Biz sadece kullanıcıyız. Kayıplar seni hakikate yaklaştırır. Allah seni senden alır ki kendini bulasın. Yalnızlıkta kendinle, hüzünde rabb'inle, kayıpta ebedi olanla tanışırsın. Allah'tan başka hiçbir şey kalıcı değildir. Her kayıp sana şunu haykırır: Ben zaten gidecektim. Asıl dost olan Allah'tır. Bugün acıyla sınanan kalbin yarın şu hakikati fısıldayacak: Allah bana en çok, en sevdiğim şeyleri aldığında yakındı. Öyleyse şunu bil, ağlayabilirsin ama isyan etme, üzülebilirsin ama umudunu kaybetme, soru sorabilirsin ama şüpheye düşme. Çünkü her kayıp